Ortada bir çete var ve siz de bu çetenin kimler olduğunu biliyorsunuz ve bu çete toplumdaki sizi, bizi ya da bizim çevremizdeki kişileri hedef almış, bunları dolandırmaya çalışan ve insanların cebindeki parasına göz dikmiş ve bu kişileri de olmayan ürünlerle, yani olmayan arabalarla sanki araba satacakmışız dercesine bunları dolandırmaya çalışan, dolandırıp da paralarını alan bir çeteden bahsediyoruz. Burada Nihal ve Bahar Candan kardeşler ne yapıyor? Öncesinde bir vitrin olarak kendilerini kullandırıyorlar. Bunlar doğal olarak Etiler'deki lüks restoranlarda çete üyeleriyle bir araya geliyorlar. Çete üyeleriyle yemek yiyorlar. Çete üyeleri bu hedefteki mağdurlarla bunları tanıştırıyorlar. Mağdurlara bir güven sağlıyorlar. Hani mağdurlara bakın bu sistem içerisinde çok fazla para dönüyor. Biz çok para kazanıyoruz. Hani sanki para ihtiyaçları yokmuş gibi sistemin kendilerinin para ihtiyaçları yokmuşçasına bir algı yaratıyorlar ve orada da sağladıkları güvenle artık hani mağdurlar da diyor ki ya işte bunların zaten çok paraları var. Hani benim parama mı ihtiyaçları var düşüncesiyle araba almak için o paraları veriyor ve sonrasında ortada bir araba yok ve dolandırılmış oluyorlar. Baktığımız zaman da iddialara göre, yani dosyadaki iddialara göre de bu paralar, yani örgütün kazanmış olduğu, mağdurlardan dolandırarak almış olduğu paralar kimlerin hesabına yattığı iddia ediliyor? Bahar ve Nihal Candan'ın hesabına yattıkları görülüyor. Yine baktığımız zaman iki kardeşin hesabına çok ciddi paralar yatmış ve o paralar aynı şekilde de sistemden çıkmış. Niçin onların hesaplarına yattığını gelecek olursak da biliyorsunuz ki sosyal medya fenomenleriyle ilgili de bazı yasalar çıktı. O yasalar nedir? Sosyal medya fenomenlerin hesaplarına yatan paralardan devlet vergi alıyor. Yani o para sosyal medya fenomenlerin hesabına yatırıldığında otomatikmen aklanmış oluyor. Yani kara parayı aklamış oluyorlar. Akladıktan sonra da o para çok hızlı bir şekilde sistemden yine Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin iddiaya göre hesaplarından çıkartılıyor. Ve yine baktığımızda o kadar milyonluk bir giriş var ki ama operasyon yapıldığında hesaplarında doğru düzgün para yok. İşte bu da o iddialardaki paranın çok hızlı bir şekilde Nihal Bahar Candan kardeşlerin hesabına girdiği ve yine çok hızlı bir şekilde de sisteme girdikten sonra da çete tarafından o paranın çıkartıldığı tespit edilmiş durumda. Yine bu çerçevede de baktığımızda tutuklandıklarında neden dediklerinde aslında nedeni çok belli. Çeteli diyaloglarını kopartmamaları, çeteden gelen paraya hayır dememeleri, yine aynı şekilde çeteye kendilerini kullandırmaları onların cezaevinde son bulmasına neden oldu yaptıkları eylemler. Haklarındaki iddiaları yanıtlayamazsalar ve çürütemezseler bu iddiaları ve delillere karşı yaptıkları savunmalarda yargılama sonunda onların da çok ciddi cezalar alması söz konusu olacaktır. Ve yine dediğim gibi örgüt üyesinden ceza aldıklarında da yine nereden bakarsanız bakın hani minimum 4 yıl gibi bir hapis cezasından bahsedebiliriz. Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin de yargıyla uzun bir süre başı dertte kalacaktır. Mantar gibi türeyen, çok kısa süre içinde şubeleşmiş olan ve hatta bir tabir vardı, bazı güzel merkezler için söylüyorum. Haftada 5 şube açıyorum gibi söylemler vardı. Bunların bütün hepsi mercek altında, gelen paraların hepsi çok ciddi bir şekilde inceleniyor. Kimsenin kısa bir süre içerisinde bu kadar şubeleşemeyeceğinden dolayı da bazı donelere de ulaşılmış durumda diyelim ve soruşturmanın da artık hani bu anlamda soruşturmanın da bitmesini bekleyelim. Soruşturma bittiğinde biz yine farklı isimlere yönelik bazı operasyonlar göreceğiz diyelim.